Hepinize selam civcivlerim. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şu anda başka bir evdeyiz. Evet. Çünkü o evden taşındık. Ben çok beğenmemiştim o evi. Ve bu evi çok beğenmiştim. O yüzden buraya geldik. Sonra da burası yapılacak. Daha yeni taşındık. Daha dün taşındık buraya. Şimdi size evi bir gezdireyim. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir şeyler var burada. Burada da dikiş dikiyorum ben. Biliyor musunuz? Dikiş diktim ben bir gün. Böyle bir tane elbise yaptım. Beğendiniz mi? Bence ben giyeyim. Böyle bir tane elbise yaptım. Çok güzelmiş. Kardeşim istersen bunu giyebilirsin. Ay teşekkürler. Çok naziksin. Bak bu benim diktiğim elbise. Oy çok güzelmiş. Bayağı güzel. Burada diktim. Burada da ipliklerimiz var. Onları da dikiyorum. Burada da sevgililer, burada da takvimi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burası bizim odamız. Burada benim bisikletim var. Sürüyorum. Bisiklet mi aldın? Evet, bisiklet aldım. Beğendin mi? Evet, ben de bineceğim. Bana da bir tane böyle bir tane bisiklet verir misin? Tabii vereyim şimdi. Al bakalım. Çok teşekkür ederim. Hepsi de aynı. Evet, aynı. İkimiz böyle dışarıdayken süreceğiz. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir eve taşındık. Bir önceki evden daha güzel burası. Burada da böyle kardeşimle uyuyoruz. Evet. Burası da salon. Salonu pek tamamlayamadık. Şimdi tamamlayacağız.
We just have to give them time. The radar was made, we were ready to go back and start working on the capture of the network. And just as it was For our science and they were already down the ladder. It was a bad time. It didn't matter.
Evet, bu balonları eklemeyi unutmuştuk. Bakın böyle bir tane çiçek.
The radar was already That
Çok tatlılar. Burada da balonlarımız var. Birisi benim, birisi kardeşimin. Kardeşim bak ne aldım. İkimize. <gasps> Çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Balonları çok severim. Benim kardeşim de böyle şeyleri çok sever. Evet.
The enemy tried to stop us working.
Çok severim. Çok severim. Evet, iki katlı bir tane ev burası da yapılacakmış. Size söylemiştir zaten.
Once this thing launched the sky, it's game over.
Evet. Şimdi bunları bırakalım. Tamam.
That was the end of our airspace. We could call out Vortex and tell our AA gun people
Ben neden bırakamıyorum? Heh. Tamam.
stand a chance.
Şimdi şu anda ikinci kattayız.
They decided to do a ground Our base was designed
Birinci kata gidelim. Orayı da göstereceğiz size. Evet.
We held them back for hours. They continually down. They even tried to set up an outpost on the edge of our land, but we didn't allow that. Days later, it was time to start building the launch pad. This was going to be a hangar that was going to launch our orbital jet brain into space. We just have to build It's gonna be easy because the
Evet, şimdi burada bakım yapıyoruz. Ay. Ha, bir tane sandalyemi Mila. Ya ikincisini ekleyeceğim şimdi.
The launch pad. This was our an absolute beast. And this was our rocket. This is what will be carrying our jet brain into space. Time
Tamamdır. Burada böyle oturuyoruz. Bakım yapıyoruz. Evet, ben şimdi arkadaşlar makyaj yapacağım. Çok güzel olacak. Allık aldım gördüğünüz gibi. Bu ne böyle bilmiyorum. Yüze sürülüyor. Gerçekten oy sanki ay, yüzüm yumuşadı be. Öyle konuşma. Tamam. Krem. Evet, krem de var. Yüz maskesi var tabi. Ben şimdi arkadaşlar birazcık yapacağım. Gidip üstümü değiştiriyorum ben. Bu arada devam ediyorum. Burası mutfak. Böyle güzel bir tane mutfağımız var. Burası da benim düğün yerim. Burada işte evlenenler geliyor, evleniyorlar. Böyle eşyaları bulduk. Çok güzel oldu. Evet. Ben şimdi gidip üstümü değiştiriyorum. Tamam.
It was now time to end this thing. A few days later, we all were prepared for war. There were three teams remaining. One team was already currently fighting with another team, sticking together as a unit, protect the base. We had a doomsday device right in my hand, and in this moment, the rock hand was only
Evet şimdi.
They were no match.
Ay bu da geldi.
We kept the momentum going, attacking the second base with absolute force.
Hadi şimdi üstümü değiştireceğim. Bunu mu giyeyim mi? Yok ya, bunu daha dün giymiştim.
The base was compromised and we found they were out of the game.
Hayır. Ne giysem ya?
Now the final
Bu elbiseyi giymeyeceğim. Bunu giymeyeyim. Bunu da giymeyeyim. Bunu da giymeyeyim. Ay o erkek giymeyeceğim. Bunu giyerim aslında. He. Bunu giyeyim. Daha güzel bir elbise bu. Şimdi kardeşimi çağıracağım arkadaşlar. 2 dakika sonra. Heh, geldim arkadaşım. Ay yani kardeşim. İstersen benim üstümdekini giyebilirsin. Yok ya, ben böyle rahatım. Tamam. Evet arkadaşlar, ben şimdi şu yüz maskesini çıkartayım. Şu anlık buraya koyayım bunu. Şu anlık buraya koyayım. Aa! <laughs> Güneş taktı yüz maskesini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim güneşin böyle gözleri var, burnu var, ağzı var. Hem de ne oluyor görüyorsunuz mu? <laughs> Gördünüz mü, yüz maskesi takabiliyor. Ama hiç konuşamıyor. Bizim güneş birazcık komiklik yapıyor. Şu anlık şunu şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.